Yapılır belli yaşamını göstereceğim size. Benim bu hızlı geçiyorum böyle. Pro diyor burada. Siz pro değil. Bu ne şimdi? Video efektleri. Dans. Titreme. Bir de aydınlatma alacaksın. Aydınlatma. Aydınlatma ne lan? Abi şurada kızların yerini gösteriyorsun bana. Ben anime kızı aydınlatma. Gösterici beyaz. Gölgeni mi kullansam? Nasıl? İptal. Aa, şu olmaz. Bu nasıl? Aa yok. Titremeli flash. Sıcak beyaz flash. Sen burada seçeni seçiyorsun. Ben aydınlatma seçerdim. Siyah flash. Ha, bunu seçiyorsun. Sonra sonra buraya geliyorsun. Sesinden değil. Evet, düzenle kısmından efektleri tıklıyorsun. Efekt. Siyah flash seçtim ben. Gece kulübü pro atılış. Şimdi kendime de bu flash'ı verdim şimdi. Videom bu kadar arka arka. Ben sana nasıl o video yapıldığını göstereceğim arkadaşlar. Büyük beş like gelirse onu sana göstereceğim. Aslında yapabilirim ama onu yaparsam video kaydı gider. O göre yapmıyorum.